Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Tanju Akdoğan'ın tırıyla İstanbul sokaklarında dolaşacağız arkadaşlar. Ee, herhangi bir yükümüz yok. Yük taşımayacağız. Daha doğrusu yük bulamadım. O yüzden de çok yük bulmak için de uğraşmadım. Zaten e, amacımız Tanju Akdoğan'ın tırını kullanmaktı. Ee, aynı zamanda Extended Map'i şey yaptım. E, mod olarak kullandım. Extended haritası eklenmiş oldu. Ee, Extended haritasıyla şöyle gösterecek olursam İstanbul'un bir ucundan başlayacağız. Buradan böyle gelip şu köprüyü geçeceğiz. Belki şuradan da işte köprüyü geçtikten sonra E beşe bağlanırız. Sonrasında da videomuzu sonlandırırız diye düşünüyorum. Ve hemen lafı uzatmadan tırımızın içerisine girip yola çıkmak istiyorum. Arkadaşlar modu çok beğendim. Biraz sürdüm kayda girmeden önce. Ee, gerçekten çok beğendim. Çok güzel olmuş. Ee, yapan arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyorum. Ee, çok fazla isim vardı. O yüzden şimdi videoda isimleri tek tek saymayacağım. Ee, çünkü bakıp saymam gerekiyor bu sefer. Hani söylemem gerekiyor. Tek tek hepsini saymayacağım. Ee, ama video açıklamasına mod yapımcılarının e, tamamının isimlerini bırakacağım arkadaşlar. Ve nereden indirebilecekseniz indirme linkini de sizinle paylaşacağım. Ee, birçok sitede zaten var e, mod, birçok sitede paylaşılmış. Ee, ben size kendi indirdiğim sitenin linkini siz paylaşacağım. Ee, oradan da rahatlıkla indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, gerek tırın kalitesi, e, gerek böyle benzerliği, birebir benzerliği e, çok iyi olmuş. E, Tanju Akdoğan'ı ben takip ediyorum zaten. Takip ediyorum ve e, işte yaptığı değişiklikler vesaire falan, onları da böyle ara ara kontrol ediyorum, gözlemliyorum. E, çünkü hani tır seviyoruz abi. Tır sevdiğimiz için de ister istemez bu tarz e, arkadaşlarımız, arkadaşları takip ediyoruz. Bu tarz kişileri takip ediyoruz. En azından bu tarz paylaşımda bulunanları. YouTube'da da birçok mesela işte tır şoförü abimiz var. E, onları da mesela çok takip ediyorum ben. Onları izliyorum. Yoldaki muhabbetlerini dinliyorum. E, onların yolculuğuna katılıyorum. Böyle saatlerimi geçirdiğim oluyor bazen onları izlerken. Bazen böyle e, ne bileyim otururken, bir işle uğraşırken işte izlemesem bile sohbetlerini dinliyorum. İşte kulaklığımı takıyorum, açıyorum, sohbetlerini dinliyorum. O yüzden keyifli oluyor. Ee, bu arada daha önce bahsetmemişimdir. Benim çocukluk hayalim de tır şoförü olmaktı. Ben çocukken bana sorduklarında işte sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Tır şoförü olmak istiyorum diyordum.
Ee, o yüzden hani tırlara karşı zaten e, ayrı bir ilgim var. Ha, ne kadar çok takip ediyordun, işte ne yapıyordun derseniz e, tabii çok takip etmiyorduk açıkçası ama yani tırlara karşı e, ayrı bir hevesimiz, ilgimiz var. Bu arada biz düz gideceğiz. Evet. E, yolu navigasyonda çizemedim. Neden çizemedim anlamadım. E, güzergah hesaplanıyor deyip durdu sürekli. O yüzden yolu çizemediğim için şu anda zaten aracın navigasyonu da farkındaysanız kapalı. Ee, araçta şöyle bir şey oluyor. Eğer navigasyon ekrandaki navigasyon açık açıksa aracın navigasyonu kapanıyor. Ee, ekrandaki navigasyon açık değilse aracın navigasyonu açılıyor. Ee, yani en azından ben öyle anladım. Çünkü ekrandaki navigasyonu açtığım zaman şey yaptı. Aracın navigasyonu da açıldı. Biz şimdi nereden gideceğiz? Bir ona bakalım. Yolumuzu kaçırmayalım abi. Hop, şöyle Beykoz diyor. Evet, sağdan devam edecekmişiz. <clears throat> Navigasyonsuz yola gidiyoruz. İstanbul'da navigasyonsuz yola çıkmak, hele bilmiyorsan, yani bilmediğin bir yere gidiyorsan İstanbul'da yaşaman önemli değil. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bilmediğin bir bölgeye gidiyorsan navigasyonsuz gitmenin imkanı yok yani. <clears throat> Navigasyon bizim için çok önemli. Telefonumuzun şarjı sürekli bitiyor. Hele ki işte o gün dışarıdaysam, gün boyu dışarıda olduğumu varsayıyorum. Telefonumun şarjı sürekli bitiyor. Arabada sürekli telefon şarjda. Sebebi navigasyon kullanıyorum çünkü <laughs> sürekli. Bir yerden bir yere giderken bildiğin yere gidiyorsun da onda sıkıntı yok. Ama bilmediğin yerlere gittiğin zaman işte müşterilere falan gidiyorum çoğu zaman. Müşterilere falan giderken mecbur navigasyon açıyorsun. İşte bir kere iki kere gittikten sonra öğreniyorsun artık, hani yolu öğreniyorsun, navigasyona ihtiyaç duymuyorsun ama İstanbul'da en şeyi e, hani ilk navigasyona en çok ihtiyaç duyduğun şey trafik durumuna bakmak. Trafiğin işte akışını izlemek. E, açıldı mı, açılmadı mı? Hop. Ne oldu ya? Açıldı mı, açılmadı mı? Trafik. Onu izlemek için her halükarda navigasyon kullanıyoruz abi. Sürekli navigasyon kullanıyoruz. Daha gencim ama emekli olup İstanbul'dan kaçmak istiyorum.
Bu arada bu harita moduyla ben ilk defa oynuyorum. İlk defa girdim. Ee, tabii bunun şey Karadeniz tarafı da varmış. Abi ben bu freni niye ayarlayamıyorum bir türlü ya? Karadeniz tarafı da var biliyorsunuzdur. Ee, hani o tarafı aktif etmedim. O tarafı da aktif edeceğim. Bu şu anda kullandığım profilde e, bu harita moduyla <clears throat> kayıtlar alacağım. Çünkü bu harita modu bayağı güzelmiş. Benim işte izlediğim, gördüğüm kadarıyla. O yüzden bu harita modunda da bayağı oyun oynayacağız gibi görünüyor. Önümüzdeki haftada şeye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Oyuncuyuz Biz'in hazırlamış olduğu, daha doğrusu işte Y K S tarafından alınan ve geliştirilen harita modunda otobüs seferlerine başlayacağız. Orada da e, otobüsle yolcu taşıyacağız. Ve o haritanın tamamını da dolaşmak istiyorum. Dolaşmayı e, planlıyorum. E, çünkü abi Türkiye ya, Türkiye haritasında her tarafı karış karış dolaşmayacaksak nereye dolaşacağız? İşte kariyer serisi yapıyoruz biliyorsunuz. Kariyer serisinde E T S'nin tüm harita D L C'lerinde işte tüm yolları gezeceğiz diyoruz. Elimizde böyle bir Türkiye haritası varken onda niye karış karış her yeri gezmeyelim? Evet, Edirne'ye gidiyoruz. Edirne tarafına gideceğiz. Evet abi, tabelalardan yolumuzu bulacağız. Edirne Ankara. Ee, Edirne Ankara orada bize kapalı. Ne taraftan gideceğim? Hadi çık işin içinden çıkabiliyorsan. Yolu da kaybettik, iyi mi? Orada kimse yokken şöyle geçelim. Abi şurada bir haritaya bakmak istiyorum. Çünkü nereden gideceğimi bilmiyorum. Göbekte bir tur atmışız. Şuradan çıkmamız gerekiyor. Aa, navigasyon çizdi. Ben biraz önce oradaydım diye mi çizmedi acaba? Şöyle yapalım.
Ya tabii ben öyle yapmayacaktım. Dur abi, kaldır bunu. Bunu da kaldır. Şimdi şuraya koy. Tamam abi. Biz buraya gideceğiz. Ondan sonrasına da bakacağız. Devam. Bu arada navigasyonumuz açık mı? Açık. Navigasyonumuz açık ama navigasyon çok karanlık yani. Görünmüyor. Neden görünmüyor? Ben şöyle yapayım abi. Şöyle indirebilirsin. Kazaya sebebiyet vermişiz. Abi her videomuzda zaten kesin bir kazamız var ya. Sorun yok. Alışacağız. Öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, otobüsle seferlere başlayacağız önümüzdeki hafta. Ee, nasip olursa. Otobüsle seferlerimize başlayacağız. Türkiye haritasını, yani Türkiye için hazırlanan modda hemen hemen her yere dolaşacağız. Zaten o haritada e, arkadaşlar, yani mod yapımcıları o haritayı sürekli güncelliyor, geliştiriyor. E, dolayısıyla işte güncellemeler geldikçe yeni otogarlar geliyor, yeni yollar geliyor. Onlar geldikçe de oraları dahil edip biz de modumuzu güncelleyip devam edeceğiz. Uzun uzun sürecektir ki uzun sürsün zaten. Yani keyfini çıkarta çıkarta her yere karış karış dolaşalım. Abi ben fren hassasiyetini ayarlamıştım ya. Biraz önce kayda girmeden önce sürdüm. Ee, ve gerçekten fren hassasiyetim çok iyiydi. Kayda girdim. Şimdi frene dokunuyorum, duruyor. Anlamadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada çocukluk hayalim tır şoförü olmak dedim ve ben lise lise son, daha doğrusu lise ikinin lise ikide okurken lise iki bitti. Lise üçe geçeceğim yaz sezonunda şehirler arası otobüslerde muavinlik yapmaya başladım.
Ve üniversite bitene kadar, üniversitede okurken de devam ettim. Üniversite bitene kadar mavinlik yapmaya devam ettim arkadaşlar. Üniversite bittikten sonra işte bıraktım, artık normal bir işe girmem gerekiyordu. Normal bir işe başladım Ankara'da. Bir sigorta şirketinde başlamıştım. İlk iş hayatım öyle başlamıştı. Si-, e, kurumsal iş hayatım diyeyim. Ve <clears throat> yani yaklaşık işte dört sene mavinlik yaptım. dört sene mavinlik yaparak geçti. Yani yollarda çok dolaştım. İşte Kırşehir firmasında çalışıyordum. Kırşehir'in yerli bir firmasında çalışıyordum. Ee, zaten iki tane firması vardı. Mermerler ve Şanal Kırşehir. Ee, o firmalarda ikisinde de çalıştım. İkisinde de belli bir süre çalıştım. O firmalardan nasıl oldu? <clears throat> Ne oldu ya? Yanlışlıkla el freni. Abi ben her kayıtta, her videoda böyle sakarlıklar yapıyorum ya. Yanlışlıkla el frenine basmışım. Ben de diyorum niye gitmiyor, ne oluyor, ne uyarısı veriyor. Mermerler de uzun süre Mermerler firmasında çalışmıştım. Şu anda sanırım kapandı. Ee, bilgim yok açıkçası. Tahmin ediyorum kapandı çünkü en son e, öyle bir öyle duymuştum. Kırşehir Ankara, işte Kırşehir İstanbul, Kırşehir Antalya, Kırşehir İzmir. O yollarda sürekli gece gündüz gittim geldim arkadaşlar. Mavinlik zevkli iş ama sürekliliği olan bir iş değil. Birçok insan var o o işten para kazanan, evine ekmek götüren. E, güzel iş, zevkli iş. Geziyorsun, dolaşıyorsun ama bekar iş. Öyle de bir durum var. Evli adamın ya- yapabileceği bir iş değil yani. Bilmiyorum ben ben evli olsa hani şu anda mesela mavinlik yap deseler tabii ekmek parası bir şekilde işin yoksa yaparsın ama hani evli adamın yapabileceği iş değil gerçekten yani. Evet, köprüden geçiyoruz.
Ben niye yük bulamadım onu anlamadım ya. Yani yük bulamadım. Biraz dedim ya işte, e, kayda girmeden önce biraz dolaştım. Ama yük bulamadım. Niye yük bulamadım onu anlayamadım. Avrupa'ya hoş geldik. Teşekkür ederiz. Aradım. Birkaç şeye gittim. Şirkete gittim. Birkaç şirketten baktım. Ee, ve yük bulamadım. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz yavaşlayalım. E beşe doğru kayalım. Şuradan girsek burası nereye gösteriyor? Abi ben neye çarptım? Ben neye çarptım ki? Araba mı vardı? Yok, ben arabaya çarpmadım ama. Baktım boştu arkam. Neyse şuradan şey yapalım abi. Haritamıza bir girelim. Hmm, tamam. Biz şöyle şuraya doğru gideceğiz işte. Şöyle şuradan E beşe doğru gidelim. Şurada da bitiririz. Oo, ileriden döndürüyoruz. Tamam olsun. Biraz önce neye çarptık biz ya? Sağ, sağ tarafa bakmıştım dikiz aynasından. Araç falan yoktu. Bu arada ben göstergeleri göremiyorum ya. Yani bu mod yapımcısı arkadaşlar bununla ilgili bir şey güncelleme yapacak mıdır bilmiyorum da. Yani göstergeler görünmüyor. Göstergelerde bir karanlık görünüyor. Mesela işte sinyal verdiğimde, dörtlüleri yaktığımda göstergeler görünmüyor. Göstergelerde göstermiyor daha doğrusu. Veya gösteriyor da karanlık kalıyor, ondan dolayı mı öyle oluyor? Pek anlayamadım onu. İşin özü muavinlik zor arkadaşlar. Ama güzel. Çok güzel para kazanmıştım. Kazanıyordum. Bir gün hiç unutmuyorum. Bir ay kadar falan otobüsten inmedim. Annem bana şey yapıyordu. Ee, işte gömlek vesaire falan yıkayıp yolda ben otobüste sefere giderken o otobüsün geçtiği yola çıkıyordu. Orada bana işte gömleğimi, kıyafetlerimi falan veriyordu. Ve ben o kıyafetlerle o solda araba varmış, görmedim.
Ben o kıyafetlerle işte kirlileri veriyordum, temizleri alıyordum, yola devam ediyordum. Bir ay otobüsten hiç inmediğimi hatırlıyorum. Ama yani tabii o zamanlar işte genciz, daha çok gencim yani. Eve gelmişim. Evde odama girdim. Her cebimden para çıkıyor. Yatağın üstüne paraları atıyorum. Hani o kadar çok şey yapmışız ki, o kadar çok para kazanmışım ki. Hani o zaman tabii şey geliyor. Hani o para gerçekten çok geliyor. En azından o yaşta şey yapıyor, o yaşta o kadar para kazanmışım vesaire. Otobüsteyken harcayacak bir yerin yok. Bir yere para harcayamıyorsun. Sağda kimse yok inşallah. Otobüsteyken hiçbir yere para harcayamıyorsun. Ee, para hep şeyde, cebinde. Dolayısıyla bayağı para kazanmıştım. O parayı da çok hızlı bir şekilde yiyip bitirmiştim. İyi hatırlıyorum. Çok hızlı bir şekilde yiyip bitirmiştim. Abi bizi havaalanının içerisine sokuyor herhalde. Evet. Havaalanının içerisine sokuyor bizi. Niye havaalanının içerisine soktu? Bilmiyorum. Neyse şöyle yapalım. Çok fazla uzatmadan. O zaman yolumuzu kaç dakika olmuş zaten kaydımız yirmi dakika falan olmuş. yirmi dakika bizim için yeterlidir. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Zaten düzgün bir yol çizemedim kendime. Düzgün bir yol çizemediğim için de başta navigasyon ayarlayamadığım için böyle sıkıntı yaşadık. Şöyle şurada bitirelim abi. O zaman. Dörtlülerimizi yaktık herhalde. Şöyle iki kamerasıyla bir dışarı çıkalım bakalım. Evet. Yok, dörtlülerim yanmıyor. Sinyalim yanıyor. Evet, şimdi dörtlülerim yanıyor. Abi içerideki göstergelerde tam olarak göremediğim için aslında sorun yaşıyorum. Öyle söyleyeyim. İçerideki göstergelerde göremedim. Zaten acemiyim. Arkadaş zaten her kayıtta, her sürüşümde bir sıkıntı yaşıyorum. Bir yere çarpıyorum. Yok yolu kaçırıyorum. Yok başka bir şey oluyor. O yüzden şimdi içeride göstergeleri göremeyince daha fazla sıkıntı yaşadık açıkçası. Neyse çok önemli değil.
Abi mod çok güzel olmuş. Zaten siyah tırlara bayılıyorum ben. Ki ee, Tanju abimizin tırı da gerçekten emek verilmiş, yapılmış bir tır. Ondan dolayı hani bu modla sürmek ayrı bir keyif oldu benim için ki muhtemelen ben şimdi kayıttan sonra devam edeceğim sürmeye bunu. Ee, bunun zevkini çıkartmaya devam edeceğim. Arkadaşlar kazasıyla belasıyla bugün de böyle bir video oldu. Ee, Extended Map'te ilk defa oynadım zaten. İlk defa girdim. Kayda girmeden önce ayarladım. Girdim böyle biraz birkaç şirkete gittim sadece çıktım. Ee, aslında her tarafını da dolaşmadım açıkçası. Şimdi biraz dolaşacağım. Ee, hem harita modunu bir görmüş olacağım. Hem de tırın keyfini biraz çıkartmış olacağım. Hem harita moduyla hem tırla ilgili daha sonra yine videolarımız illaki olacaktır. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.